Bu videoda baştan sona ana hesabımdaki W L özetini göreceksiniz. Maçları cuma gecesi tek oturuşta bitirmemin yanı sıra bir de üstüne üstlük Zgocbrayt'la eşleştik. Kadro hakkında maçlar bittikten sonra konuşacağım. E A F C yirmi dört çekilişi yapıyorum bir tane. Yarın akşam Twitch yayınımda abonelere özel olacak. Twitch abonelere özel E A F C yirmi dört hediye ediyorum herhangi bir platformda istediğiniz. Yayına gelirseniz kaçırmazsınız. Beni sosyal medyalardan takip edin. Bu şekilde yayın saatinde aynı şekilde YouTube topluluktan da paylaşacağım. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Zgocbrayt'la duo gelmesini istiyorsanız yorum bırakmayı da unutmayın. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Futcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Evet, ilk maçımız. Ee, ilk maç Guerrero geldi, en sevdiğim Guerrero. Gol. yüzde yüz gol. Yes! <laughs> Ödü- Şu golü bir yiyeyim de kral. Güzel gol. Bugün değil bebeğim, bugün değil. Hadi.
But they can't afford to drop their guard at the other end.
Kaçırmaz. İmkanı yok, kaçırmaz. beş zayıf ayak. Hadi.
Short corner routine.
Hop şuraya. Şu orada çalışıyor mu? Hiç deneyemiyor. Hiç yapamamıştım.
Post here.
Galiba çalışıyormuş. Oğlum Dalglish'in bu şey şaka mı? <laughs> Bu nasıl bir dominantlık lan? Kırmızı vuruyorum. Adamı deviriyor. Talisca yaptık ama hadi hayırlısı bakalım. Hop. Talisca! Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Commentary, and it's all about Champions Final.
King. Oo, King yapmış. João Pedro. João Pedro.
That was unlucky not to go in. They've been the better side in these opening stages.
Oyda. Atamaz, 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 atamaz. No. Nasıl attı lan onu? Güzel vurdu. Güzel dribbling yaptı. Bana yazar. İlk mağlubiyet alınca paketler değmez diye. Offside. Umarım offside'dir. Bıraktım kolu.
They do from here.
Offside değil. Abi bu nasıl offside ya? Offside değil ya. Bu nasıl offside değil ya? Bıraktım kolu ya.
He was in there.
Kaçırma. Güzel. Bravo, bravo. Talisca ile kendim vuracaktım. Gerek yok. Maçı kazanmaya çalışalım. Oo. Yakın direğe. Oo. Hadi.
Now De Bruyne.
Sol ayağıma plase. Sen nesin ya? Piksellerde oynuyoruz oğlum. Piksellerdeyiz lan. Hadi.
Could get it over now. And still the chance.
Boy boy. Hak ettim. Çok kötü oynadım. Üçgene bastım.
Picked out nicely.
Bravo Neymar. Bravo. Hadi.
They could get caught out on
Offside yok.
Need to get back here.
Bravo Tonali. Bravo sana. G G. Joga Bonito mu? Nasıl ya? Aha geldi. Harbi jo...
And we have live action from the
Yes! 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 <laughs> Çıktı maçtan. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Cancelo, Pirlo. Alıyor mu onu Talisca? Aha aldı.
really good ball.
Uy, Nuri babacığım. Özlemişsindir bunu. <laughs>
Kouadio Manu Kone.
Atamıyor değil mi onu? Oo, kral öfken kime ya? Bir gol attım sadece sana.
Anderson Talisca.
Talisca. Oo, Talisca bugün oynamaya geldi R bir Dribbling'le. Yap bakayım sevincini.
They could level it here.
Beyler bu herifin dribbling'i ne yapacağız? Oraya geldiği zaman gol ama herif savunma yapamıyor. Lan nasıl gidebiliyor o pace'i bu adam?
This looks promising from Borough. And the cross is blocked. Correa, chance for the lead.
Abi nasıl yeni geçebiliyor Pirlo bu hızla?
To square things up. And in up, oh, it's a penalty.
Evet, soğukkanlı mıyız göreceğiz birazdan. Kerem bakacağım. Dünyadaki en soğukkanlı adam ama kurtardı galiba.
And he does the job.
Bugün değil dostum, bugün değil. Dünyama hoş geldin. Comeback season. Hadi. üç bin lazım. üç bin. Kaç yaş? altı sıfır olmam lazım. Guardiola, Guardiola seksen beş. Millet iyi kadrolar yapmaya başlamış. Deniz'i ilk defa görüyorum. Bellegarde'de de ilk defa görüyorum. Bir şey deneyeceğim. Ohoho, çalışıyor. Var mı sende playstyle? Çok önemli bu. İlk defa pla- e, aşırtma attım çünkü. Aşırtmaya plase dedim. O kadar uzağım. Ben ilk defa görüyorum bunu. Bastoni. Vay be. Oo, Lautaro.
From the impressed, I think it's fair to say, Stuart.
Dünyama hoş geldin. Dur bakayım. Emre'nin dediğini yapmaya çalışıyorum. Oo, çok alakasız bir adamı seçiyor ya bana. Hadi be. Abi yani şu R bir defansını öğrenmeye çalışıyorum. İkinci adamı da. Hep alakasız adam geliyor. Ben bunu çözemedim ya. Girmiyor değil mi bu? Oğlum bu giriyor mu lan? Beyaz vurdum, beyaz vurdum girdi. Oğlum beyaz vurdum lan. Ben de. Çektim, döndüm, vurdum. İkidir beyaz atıyorum beyler. Bir sonraki maç zor geçecek. Ben, ben bu oyunu biliyorum. E A'nin oyunu bu. İki beyaz şutum girdi. Olduğum yerde vurdum bir de. Şuna bakar mısın? Ne oluyor? Atamıyordum onu. Ne oldu? Biz nasıl geçildik lan? Çektim, döndüm, vurdum, gol. İnanılmaz. Bu plaseleri özlemişim. İhtiyacım var benim. Yani bu böyle bir benim böyle bir kart ihtiyacım var her seferinde. Şu dönüp bak olduğum yerde döneceğim. Kendi pikselime döndüm. Pıt. Gol beklentisi sıfır. Yani daha fazlasını bekleyen biz, bizden de yok zaten.
Anderson Talisca.
Kaç defa yeşil vuracağım aga? Kaç defa yeşil vuracağım? Yani bu ikinci yeşili nasıl vurdum ben de bilmiyorum. İlki tamam olabilir. İkinci top bende değil lan. Of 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 of. Ama yeter lan. O ne ya? Tamam kobemir, bütün her şeyi deniyorsun bu adama. Bir sonraki maç çıkaracaklar senden. O ne ya? Oğlum McManaman'la Nunes yok edecek bizi kesin. Ne diyorsun? Nasıl bir dribbling bu? Nasıl bir dribbling bu? Nasıl bir dribbling bu? Oğlum bizim kadro ne yapıyor orada? Beyler bizimkiler nerede? Orta saham nerede benim? Var mı? Dalglish sen neye dönüş? Makineye dönüştü lan bu. Sen nasıl bir dribbling? Bu nasıl bir dribbling? Bunda ne basılı? Bitir oğlum onu. Talisca. Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol. Helal lan sana. Hayda. Ön hatta bak. Dribbling season geliyor beyler. Gol. Yes. <laughs> Çok iyi be. Bu kartı çok sevdim ben. Aşık oldum bu karta ya. Yes. Ee, oyun bozuldu desem. Oyun benim boz benim oyunum bozuldu şu an. Benim e, E A F C yirmi dört Exe bozuldu şu an abi. O neydi?
And I what a goal that is.
Hak etti, hak etti, hak etti. Hak etti. Nasıl ya? Ee, ben öndeyim ama. Uh-oh. Yanlış bir hareket. Ups, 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 ups. Yanlış kişiyle dans ediyorsun dostum. Kick off geliyor. Dünyama hoş geldin. Kobemir special bebeğim. Bunu yapmayacaktın kral. Benim yapabileceğim bir şey yok. Hadi. Meta. Bakayım meta, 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 meta. Başımız çok büyük belada. Dur oğlum daha topa ilk dokunuşundan ne yapıyorsunuz? <laughs> Herif çizgiden düz koştu ya la.
With this now. What a chance.
Sen nasıl bir kraliçesin ya? Yes, hadi.
Staying patient here, but they need to find an equaliser. Beautifully weighted ball.
Ee, bu tercih ne kobemir? Kobemir ne yaptın? <laughs> Adama beleş gol verdim.
Bellingham.
Yaşarım bu şutta.
Modric. This could do it for them.
Çok iyi gol ya. Çok iyi gol ya. Çok iyi gol ya. Gerçekten iyiydi bu adam. Çok iyi gol ya. Abi çok iyi gol ya. Uf. Onu nasıl gördüm be abi? Çok iyi gördü ya.
Really nicely played. What can they do with this now? Chance for the equaliser. It's there! Time running.
Oh. Bütün soğukkanlılığımı kullandım. Bitti. Soğukkanlılık benzinim bitti beyler. Şurada benzin vardı. Tüp bitti.
A nice cutback.
Varan sağ bekte oynamasa daha iyiymiş. <laughs> Gol yedim direkt.
Really nice. Could turn out to be good ball.
Bende mi o?
Great chance here.
Oyun adama verdi. İkinci kez aynısı. Bana olanın aynısı ona oldu. G G. Ben asla kaybetmem. Ya kazanırım ya da öğrenirim. Ne ya öyle?
And they take on the Kings.
Uuu.
Thiago Silva starts alongside Ronald Araujo in central defence.
Hadi lan, o ne ya?
Plays alongside Federico Walker.
Oyun bana şimdi şey yapıyor. Yenildim ya böyle. Dümenden pası gö- topun nereye gittiğini gördün mü?
Rijkaard. Now De Bruyne. Rijkaard.
Hadi.
This is lovely football, moving
Çektim, döndüm, vurdum, gol. Ne yazık ki böyle. Bu oyun ne yazık ki böyle. Çektim, döndüm, vurdum, gol.
side against, putting it into the box.
Hayır.
And this game isn't lost or won.
Gol. O nasıl bir animasyon lan? O nasıl bir animasyon?
Like a rocket.
O nasıl bir animasyon? Düşerek attım ha.
Cut back nicely.
Hadi be.
A well taken
In this, hopefully they'll get another opportunity before the end.
G G. Hayırlısı. Korkmalı mıyım? Gölgede Rafael'le draft mı girdi bu?
Trying to craft something. Under real pressure here.
Bravo Neymar. Bravo. Hadi. Onu yapmak istemedim de salla. Kim anlayacak lan? <laughs>
It's a short one. De Bruyne. That's an effective aimed at the back post.
Sen vur ona. Sen...
Dalglish.
Aa dur. Bu gelmiş. Gol atalım oğlum. Buraya kadar gelmişsin kral. <laughs> Buraya kadar gelmiş ya. Ben niye gol atmıyorum senden? Unuttum ya. Bir an pas attım dedim. Ulan o orada. Ben geri vereyim. Ben de atayım sonra pres. Oğlum bu yenildiğim herif mi lan?
Always something the Lions.
Şu Bellingham. Benim yenildiğim herifteki Bellingham bu muydu? Güzel kadro bu arada. Zidane ne alaka?
Looking ball. And it's on now.
Bravo Talisca, aferin. Klas. Temiz.
Already.
Barizdi. Doğrusunu yaptık. O ne ya? Atamaz onu. Atamaz o. Abim yani bunlar nasıl oyuncular ya? O pası nereden gördün ilk pası ya?
Attack, but unable to take advantage.
Gol. Yapabileceğim bir şey yok.
Gives them the pointing end to the attack.
Yapabileceğim bir şey yok.
Well, that was close to going in, and you just think that would have given them a nice cushion to work with. As it is, though.
Oh, what an opportunity this is.
Atamaz.
And there's the equaliser. Werner. And he's won the ball to, for the lead here. Werner. And they take the lead. Well, off. Kenny Dalglish. Oh, wow.
Hadi.
No right. He'll happily collect that.
Bu herif de iyi abi. Abi nasıl?
He's in here.
<laughs>
Another. And
Nasıl oluyor abi bu? Bu nasıl olabiliyor? Bu nasıl olabiliyor?
Chiesa. He's hit that well. Oh.
Daha iyi oyna şurayı ya. Hadi.
Trying to spark the attack further into life here. And he'll take this on. It's in. And it might well be.
Kırmızı vurdum abi. Hak etmedim yani. Kırmızı vurdum abi. Kötü oynadım yani. Bunu atamaması lazım. Bu, bu kartta şut yok abi. Şut yok.
Well, here's the replay.
Bu kartta şut yok.
He's gonna pass it, but what do I know? Because this is a great Such a long way out.
Pozisyon güzel. Play güzel. Ama kırmızı vurduk ya.
What a goal that is.
Oo, kiralık go. Aa, ben şeyi koyacaktım oyuna. Yaya Toure var. Çıkma çıkma çıkma. Of. Sen nesin ya? Kanka bu şut çok ekstra ya. Ee, şöyle Yaya Toure'yi koyacağım oraya. Oha, Yaya Toure upgrade fena olacak bu arada. Aa, kimya fena. Thierry'de ayak dışı var mı? Hmm. Ya güzel kadro ya. Yine güzel. Kötü değil yani, iyi. Gol. Bang! Talisca. Hadi iki kimya Talisca. Oha. Oha. O ilk defa görüyorum böyle bir pas. Daha geç at, tamam mı? Daha geç at. Yes! Dalglish. İhtiyacım vardı. Hadi. Yes! Hadi. Hadi. Ceza sahası dışından. Hadi. Bye bye. Emre Küçükhüseyin special bebeğim. O step over'ları her zaman kullanman lazım. Her zaman ileri yapılmaz step over. Yana ileri gerisi olsa. Güzeldi. Gol. Emre Küçükhüseyin sana gelsin dostum bu. Dribbling season. Yılan gibiyim lan, yılan. Kaleye gitmeme gerek yok. Gol. Oo. Hansen. Kanalıcı geldi beyler. Aranan kan bulundu. Bang. Hadi. Kral su içiyordum. Yakışmadı ya. Neyse biraz daha su iç. O kadar su içiyorduk.
Hadi. Yes. Temiz oyun. Hadi Kobemir hadi. Oh. İstemediğim kişi oldum o. Sevmediğim kişi oldum ama Yusuf çok iyi oynuyor. Herkes sonunda olmaktan korktu. Yenemezdim ki Yusuf'u. Aha ZGOCBRAYT. Trivela ne rahat. O Ginola nereden geldi acaba? Hep söylemesi. Ver o Ginola'yı. Dünyama hoş geldin. Zgoç'a sadece plase yapayım beyler. Maçı kaybeden gider. Vallahi bir Trivela yiyeceğim ben de. Benim mental Trivela yiyince gidecek herhalde. No Zgoç no. Yapma yapma yapma. Oyunum takıldı lan. Ne oluyor? No no. Zgoç'a imza yapmaya çalıştım. Hayır, hata yaptım. Bunu yapmalıydım. Bunu yapmalıydım. Bunu yapmalıydım. Bunu yapmalıydım. Bang! Yeşil bebeğim yeşil. ZGOCBRAYT Special. Oo, hangi Dembele bu? Düz Dembele o atabiliyor mu? Yapma, yanarız ya. Atama ya düz Dembele. Güzel gol, ne diyeyim abi. Uy. Oradayım dostum, oradayım. Sarp Leventoğlu lise defteri günleri. Zgoç gelme şu kanattan. Gözünün yağını yiyeyim senin ya. Cicim. Trivela. Diğer Trivela diyorum. Plase, plase. Özür dilerim, plase. Bozuk beyler, bozuk. Biraz fazla kanat değiştirdim. Bir tane Alman bana yazmıştı ya. Daha kanat değiştirmeye devam edecek misin diye. Onun gibi oldu bu. Talisca. Cicim. Eline sağlık, eline sağlık. Vallahi güzel maç. Biraz fazla kanat değiştirdim ama yapacak bir şey yok. Yani. Bravo Dalglish. Çok iyi kart, çok iyi kart. Ulan Zgoç'a ayak dışı vuramadım. O da bana atamadı. <laughs> İkimiz de bu konuda şeyiz ha. Ben kovalıyordum da sonra dedim gerek yok falan. Çünkü belli yapacağım. O yüzden saldım. Ya şu kart varken öbürlerine gerek yok yani. Hani çok iyi çünkü. Kobemir tam bir botsun ya. O herif dümdüz flick yaptı. Bot. Gol. Oha be kardeşim. Bu nereden geçti ya? Bu nereden geçti ya? Sen... Abi bu ne ya? Ben onu indiririm bence. Aa, indiririm. Kaleci oynattı. Kaleci oynatmasına rağmen girdi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kaleci oynatmasına rağmen girdi. Oğlum bu herif hile mi? Oğlum bu herif hile ha. Her şeyi yeşil vuruyor yani. İstisnasız yeşil vuruyor.
Ben inanamıyorum. Ben inanamıyorum. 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 Yes. Hadi. Bugün değil bebeğim. Sir Kenny Dalglish. Ay. Hadi bakalım. Helal lan Dalglish sana. Böyle bir bitiriş. Ben böyle bitiriş görmedim. Güzel gol. Gözüm görmüyor. Sol göz görmüyor şu an. Bittim, tükendim. Kırmızı. Kaleci oynattım. Kaleci oyna Kaleci oynattım. Yerden vurdu falan. Yer, çok kötü şut değil miydi? Yerden vurdu. Benim golüm leş zaten. Ben onu şikayet etmiyorum da. Of. Boras Legend'lıyım ben ya. Ona Boras Legend Special'ı verdim. Fake. La Croqueta pas. Del Piero'nun plasesi var. Del Piero'nun plasesi var. Yeme. Kaleci oynattım. Kaleci oynattım. Bir daha kaleci oynattım. Bir daha kaleci oynattım. Yani daha ne kadar kaleci oynatayım? Daha ne kadar kaleci? Bütün saat bir saattir kaleci oynatıyorum. Hadi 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 soğukkanlıyım. Soğukkanlıyım. Hiç rage değilim. Sakinim hadi. G G. G G. İyi oyundu. Bu herif iyiydi. Oo, kral plaseyi atarken ben kaleci oynatırken keyifler yerindeydi. Çok değişik bir kadro. Hayırlısı olsun bakalım. Atıyor mu? Al Talisca böyle bir kart. Talisca'nın nasıl olduğunu soruyorsan böyle bir kart. Ee, oo. Rakip ne yapıyor lan? G G G G bu rakip gidici. Hadi. Ee, güzel attı yani orada. Ben Dembele'den hiç beklemediğim performans. Ama onun dışın gitti gitti. Bir güzel bir şut. Oo, çok güzel şut. Normal <laughs> L iki şuta bastım. Orada nasıl yapmam lazım? Kendim mi gitmem lazım? Bak şimdi. Birazdan Dalglish'i atacağım plaseye bakın. Gol mesela bu. Anladın mı? Yani böyle bu kadar bozuk işte bak. Bu kadar bozuk. Beyaz vuruyorum onunla giriyor. Thierry Henry ile yeşil vuruyorum gitmiyor. Oyda güzel kadro. Ama Haaland ne alaka ya? At kral, hak ettin hak ettin. Yes hadi. O ne abi, yapma kobemir ya. Yapma şunu, yeme şu heriften ya. Penaltı. Ananı avradını. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu.
Verdi mi golü? Verdi İtalyan. Offside yoktu orada. Oyun bir tane daha verdi bana. Sakin ol. Plase vuracağım. Sakin ol. Dön. Çek. Kral çok sakindin ya. Abi bu herife yenilmemeliyiz ya. Son maç hadi. Gerçekten savunmanın önemli olanı. Hücum yani hücum hücum da kötü değildi de. Abi çok ekstrası yoktu herifin. Savunması iyiydi ya. Oğlum oradayız lan. Hadi Thierry Henry, hadi. İnanılmaz. İnanılmaz. Top yine önünde kaldı. Bravo. Hadi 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 hadi. Düz Frimpong, Barella, Stoichkov. Adam David yapmış ya. Oynattım. O ne abi o. Abi. Gol. Hadi şu bir. Helal hadi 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 Thierry Henry hadi. Kaleci oynatmıyor abi. Bu herifler hasta mı ya? Kaleci oynatmadı herif ya. Ekstra vuruşum olmasa atamayacağım Thierry Henry'm olmasa. Ah be. Ben de kayayım ayağına. Hiçbir şey yok, onu bana ver. Bak şimdi bak Yaya Toure ile yeşil vuracağım bak. <laughs> Böyle savunursun. O ne ya? O topu şuraya aradığına eminim ama. G G. Yapacak bir şey yok. on yediye bir giderken V L'yi bir anda on yediye üç bitirdim. on yediye iki oldu. Tamam anladım onu ama son maçtaki boş kaleye ben gol atacakken maçtan çıktı ve son maçı kaybettim. İnanılır gibi değildi. Çok da yorgunum ama yapacak bir şey yok. Şimdi kaleden başlayalım. Alisson iyiydi. Diyecek bir şey yok. Kyle Walker çok sevmesem de bu hafta çok kötü değildi ama ben bu hafta iyi oynadım. Her ne kadar on yedi üç bitirsem de bayağı iyi oynadım. Thiago Silva'yı çok beğendim. İyi yani. Yapılır. Kesinlikle yapılır. İyi bir karttı. Ayağı iyi çünkü böyle top ayağına gel müdahale yaparken temizdi. Tomori'yi de beğendim. Theo Hernandez iyi. Seviyorum. Kevin De Bruyne birazcık ağır kalmaya başladı. Artık kartın biraz zamanı geçmeye başladı. Onun dışında normalde Rijkaard'la oynuyordum. Rijkaard'ın müdahaleleri çok iyi ama bazen çok ağır kalıyor. Pasa basıyorsun, algılamıyor. Yaya Toure'nin kiralık kartını kullandım. Yaya Toure yani güzel ya. İyi bir kart yani. Çok diyecek bir şey yok yani. Yaya Toure, Yaya Toure. Çok ne diyeceğim bilemiyorum. İyi yani. Chiesa bazen iyi bazen kötü ya. Kartta bir sıkıntı var. Kötü diyemem ama bir ekstrası yoktu. İstediğim performans alamadım. Dribbling'i, R bir dribbling'i yapıyorsan o yüzden İyi olabilir. Talisca en son upgrade aldı. Yani biz başladığımızda seksen beş olması lazım. seksen altıya çıkardım. Talisca değişik bir kart. Kendine özgü. Ayak dışı çok iyi. Plaseleri de fena değil ama çok plase denemiyorum. Ayak dışı deniyorum. Solda oynatıyordum. Full spamledim plaseyi. Neymar'ı zaten biliyorsunuz. dört üç iki birde C M'de oynatıyorum. Sağ C M'de. İleri çıkacak şekilde ama bu sefer son maçlar Thierry Henry'i oynattım. Thierry Henry'den bu sefer istediğim verimi alamadım nedense. Çok iyi değildi. İleride oynatıyordum gerçi ama. Onun dışında Kenny Dalglish. Şu Kenny Dalglish hakkında bir konuşalım. Kenny Dalglish oyunda kullandığım en iyi forvetlerden biri bu fiyata. Eto'yu kullandım falan filan. Herkes Di Natale'yi kullandım. Kenny Dalglish kesinlikle denemelisin. Plaseleri bozuk zaten gördüm. Bu karta şans ver. Dribbling'i de üst seviye. Bitiriciliği çok iyi. Bu kartı param varsa oyunun oyun ilerlemeden daha fazla ileri aşamalara geçmeden bu kartı dene, pişman olmazsın. Bu W L çok keyifliydi. Kenny Dalglish'e bir kere daha süre vermeyi düşünüyorum. Önümüzdeki hafta bakacağız duruma göre. İzleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Aşağı yorumlara Zgoç'la Doğu gelmesini istiyorsanız lütfen belirtmeyi unutmayın. R T Z'nin yirmi dördüncü bölümünde Alessandri ile nasıl barıştığımı görmek istiyorsanız buradan video ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın. Bye bye.